Bunu istiyorum. Lezzetli makarna. Evet, tamamdır. Tamamdır.
Okay.
Yaparız.
Okay.
Öyleyse başlayalım. Ketçapla klasik bir tencerede makarna pişireceğim. Çocuklar bunu çok sever. Suyu nasıl kontrol edebilirim? Neredesin? İşte buradasın. Şimdi bana ihtiyacın olacak. Daha doğrusu benim sana. Tencereye gir. Yani nasıl istemiyorsun? Girmek zorundasın. Hadi. Suyun sıcak olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Evet. Tepkine bakılırsa su yeterince sıcak. Artık sana ihtiyacım yok. Buraya biraz makarna koyacağım ve daha fazlasını. Aa, nerede un? İşte burada. Aa, hapsi. Oh, her tarafım un içinde. Ne kadar özensiz. Ee, olur işte böyle şeyler. Neyse, bu un bana gerekecek. Renkli makarna yapacağım. Un ve yumurtaya ihtiyacım olacak. Hamuru böyle yavaşça yoğuruyorum. Ev yapımı makarna için güzel bir hamur. Tam gereken. Geriye kalan tek şey bu hamuru parçalara ayırmak. Ve şimdi harika toplarım oldu. Ayrıca boyaya ihtiyacım olacak. Tabii ki gıda boyası alacağım. Gökkuşağı makarnası bebek için tam gereken. Şimdi bu toptan böyle sosis yapacağım. İşte böyle çok eğlenceli. Böyle her renkte sosis yapmam gerekiyor. Şimdi onları birleştireceğim. Ve böyle rengarenk bir şey olacak. Ah, işte makarnalarım hazır. Onları dikkatlice tabağa koyacağım. Evet, çok tatlı. Ay, bu ne böyle? Ay, gözlüklerim de bulandı. Ne yapacağım? Ah, işte burada bir şey gerekiyor var. Evet, bu ketçap tam gereken. Biraz ekleyelim. Büyük anne, dur sana yardım edeyim. Ketçapın kapalı. İşte böyle, al bakalım. Teşekkürler torunum. Yaşlı kadına yardım ettiğin için teşekkürler. Ay, bu ne böyle? <laughs> İşte bu eğlenceli. Büyük anne, ne korkunç bir şey. Ben böyle istemedim. Seni yaramaz. Neden? Aa, şimdi her şeyi görüyorum. Tamam, ketçapla böyle süslüyoruz. Harika. Mükemmel bir yemek. Bu makarnayı bir tabağa koyacağım. Ama belli ki bir şey eksik. Şey, bana gel. Siyah boyaya ihtiyacım var. Hadi getir. Çabuk ol.
What?
Evet, bu boya bana tam gereken. Şimdi bu makarnayı siyaha boyayacağım. En sevdiğim renk. Ve ketçap bu siyah makarnayla mükemmel olacak. Tüm makarnayı iyice kaplayacağım.
Buraya jelibon ve mükemmel yemek hazır. Bayıldım. Ay, iğrenç bir şey. Her şey hazır. Buyurun. Aa, çok garip bir yemek. Onu yemek istemiyorum ama yine de tadına bakacağım. Ay. Jelibon ve makarna çok garip bir kombinasyon. Ama hiç de lezzetli değil. Hiçbir şey anlamıyorsun çocuk. Aa, ama bunu severim. Klasik ketçaplı makarna. Tadına bakmalıyız. Çünkü büyük anne harika yemek yapıyor. Büyük anne sen harikasın. Makarna müthiş olmuş. Teşekkürler canım. Sana teşekkürler. Vay be, bu da ne böyle? Bunlar inanılmaz makarnalar. Onları mutlaka yiyeceğim. Onlar çok güzeller. Peki tadı nasıl? Vay canına, bu süper mega nefis. İşte bu kazandı yüzde yüz. Yaşasın, çok sevindim. Seni seviyorum kardeşim. Ay, peki nasıl oldu ya böyle? Her şeyi yiyeceğim, hepsini. Çok lezzetli. Şimdi bana bir içecek yapın ama lezzetli bir şey olsun. Görev kabul edildi. Ay tabii sorun yok.
Okay.
Tamamdır. Süper havalı ve eğlenceli bir kokteyl yapmak için harika bir tarifim var. İşte bunlar eğlenceli patlayan şekerler. Biraz dökeceğim şuraya ve biraz da ekleyeceğiz. Tamamdır. Pekala, hazır. Bu kısmı tabii ki. Sıradakini yapmak için koşalım. Tabii ki Skittles olmadan ne yaparız? Bunlar en eğlenceli şekerler. Onları böyle bardağıma dökeceğim. Ve böylece çok lezzetli ve tatlı olacak. İşte böyle biraz da Sprite ekleyeceğim. Aa, açamıyorum. Sallayalım. Hayır, doğrudan üzerime geldi. Ay, senin gökkuşağı domuzcuk. Sorun değil, kendimi sildim ve şimdi güzel işimi bitirebilirim. Tam planladığım gibi. Ama aslında bir şeyler eksik. Evet, tabii ki krema. Buraya çok iyi. Tamamdır, biraz ekleyeceğiz kremayı. Mükemmel ve bir şey daha eksik. Tabii ki rengarenk pasta süsü. Bir sürü ekleyeceğim. Evet, güzel bir içecek. Tabii güzel bir içecek ama çok tuhaf aynı anda. Kerevizi keseceğim çünkü çocuğun vitaminlere çok ihtiyacı var. Kereviz çok yararlı ve sağlıklı olacaktır. Torunumun vitaminlerini mahrum etmek istemiyorum. Bu yüzden bir karıştırıcıda meyve suyu yapacağım ve harika bardağa güzel kereviz içeceği dökeceğim. Tamamdır.
Biraz daha yeşillik ekleyelim. Hem çok güzel hem çok sağlıklı. Büyükanneden bir sağlıklı kokteyl. En iyisi budur. Ah baksanıza. Sende ne var, ne bakıyorsun öyle? Bense bunu yapacağım. Önce kırmızı tatlı bir süslemeye gerekecek. Tamam, kırmızıyı çok severim. İşte hazır. Şimdi Sprite ekleyeceğim. Şeffaf ve içine yeşil olan bir şeyler katmak çok kolay olacak. Şey, pekala, ihtiyacım olan malzemeleri getir. Hadi. Ay, ne korkunç bir şey. Ondan uzak duracağım. Kremayı nasıl götürecek? Teşekkürler şey. Krema tam gereken. Onlardan çok eklemeliyim. Şimdi bu gözleri ekleyeceğim ve daha fazlasını. Bu kokteyle biraz daha çilek şurubu ekleyeceğim.
All right, all right, all right.
İşte bu içecek.
You.
Sadece pipetler kaldı ve kokteyl hazır. İşte buyurun. Ne kadar güzeller. Aa, bu kabus da ne böyle? Bunu nasıl içebilirim? Korkunç görünüyor. Ama yine de tadına bakacağım. Aa, aslında çok lezzetli. Evet, harika bir içecek. Tadı o kadar da iğrenç değil aslında. Şimdi başka bir şey deneyelim. Ay, bu koku da ne böyle? Korkunç bir şey. Tadına bakmayacağım. Aa, bu da çok güzel aslında. Çok tatlı bir bardakta. Aa, eğlenceli bir pipeti de var. Ne kadar lezzetli bir içecek. Evet, en sevdiğim şey buydu. Bu bardağı yalayacağım. Aa, ne kadar tadı var. Güzel, çok sevdim. Bu bardak sadece bir kutlama. Aa, harikaymış. Evet, ben kazandım. Baksanıza bana. Hey. Acaba bu sefer ne yapmamız gerekiyor?
What?
Henüz hiçbir şey anlamıyorum. Vay canına, bu kurabiyeler çok tatlı. Hoşuma gitti. Onu yememelisiniz. Ondan doğru şekil kesmelisiniz. Zaman başlıyor. Beni aldatmaya çalışma. Öylece pes etmeyeceğim. Eminim ki başarabilirim. Bu arada aklıma harika bir fikir geldi. Aa, çok kötü oldum. Aa, dengemi kaybettim. Üzgünüm. Hayır, kurabiyem bozuldu. İlk elenen. Lütfen bana bir şans daha verin. Bu mümkün değil. Kurallar böyle. Hoşça kalın.
Hepsi bu. Oyun bitti. Beni tebrik etmenize gerek yok. Zaman çok az, acele etmeliyim. Neredeyse başardım. Barbie'nin yöntemini kullanmaya çalışacağım. Hayır, kötü fikirdi. Belki kimse kurabiyenin kırıldığını kimse fark etmez. Görünüşe göre ikinci bir elenen var. Açık olanı gizlemeyi bırak. Beni tutamazsın. Bana kurabiyeni göster. Kurabiye mi? Görevi henüz tamamlamadım. Biraz sonra göstereceğim. Zaten kaybettiniz. Kurabiyeler kırıldı. Devam edemezsiniz. Yapma. Bırakın devam edeyim. Bu saçma bir kazaydı. Ne kadar korkutucu. Hepimiz ipin ucundayız. Neredeyse başardım. Durmamalıyım. Ben yaptım. Süper. <gasps> Bak, görevi çoktan tamamladık. Ben de onu yapacağım. Çok az kaldı. Hesap saniyelere sürüyor. Biraz hızlanmalıyım. Hadi hadi hadi. Neredeyse üçgeni kesiyordum. Üç saniye. İki, bir, dur. Yaptım. Geçtim. Mükemmel şekilde ne oldu bakın. Tebrikler. Aferin sana. Bundan sonra ne olacağını hayal etmekten korkuyorum. Vay be, çok fazla sosisli sandviç var. Buna bayıldım. Bakalım porsiyonlarınızı üç dakika içinde bitirebilecek misiniz? Hemen teslim olun. Yine de ilk ben olacağım. İştahım mükemmel. Sonuncu acele etme Suzy. Biz de senin için küçük bir sürprizimiz var. Acı ne kadar sevdiğini kontrol edelim. Daha fazla dök Barbie. O sosisli sandviçleri kesinlikle yiyemeyecek. Pekala, elimde çok az şey kaldı. Bunun henüz bir anlamı yok. Neden burası bu kadar sıcak oldu? Yanıyorum, yardım edin. Vay canına, ne alev ama. Yemeğimizi böylece kolayca kızartabiliriz. Neyin peşindesin Barbie? Her şey planladığım gibi gitmedi. Kızarmış sosisli sandviç istemiştim. Kömür aldım ama. Şimdi bunu nasıl yiyeceğim? Yardım edin bana, biraz su verin. Ha evet, şişe su var bende. Tanrım, ne kadar rahatladım. Hemen kendimi çok daha iyi hissettim. Suzy, şişmiş bir balona benziyorsun. Ne var ya, ama ben çok iyiyim. Hey, beni dürtme Barbie. Ne yapıyorsun bak. Şimdi tüm su geri çıkacak. Bana gelmesin, ıslanacağım. Üzgünüm ama senin hatandı. Burası çok soğuk. Hemen korumaya ihtiyacım var. Bakın ne kadar güçlü bir hava akışı. Neredeyse ölüyordum. Saçmalamayı kes. Hadi kömerlerini ye.
No!
Bunu neden hatırlattın, istemiyorum. Hadi Barbie, kendini toparla ve yap.
Ay, bakmaktan bile korkuyorum. Eminim bu çok tatsız. Evet, sosisli sandviç yemek çok daha güzel. Bu şeye müdahale etme zamanı. Polly'nin onu görmemesi için bir sosisli sandviçi bir yere bakacağım. Of ya, Barbie tüm kömürü yedi. O da diğer sınava geçecek. Zaman doldu. Sonuçlarınızı kontrol etme zamanı. Masada hiçbir şey olmadığını görüyorum. Sanırım yere de bakmanız gerekiyor. Bu kötü bir fikir değil. Gördüm. Polly'ye ait olan sosisli sandviç. Ama benim tabağımda değildi, yemin ederim. Ya ben her şeyi yedim. Artık önemi yok. Asıl önemli olan kaybettin. Ama bu hiç adil değildi. Ama şimdi gerçek anı. Bak, bu bir oyun konsolu gibi görünüyor. Bu doğru. Onu çizmeniz gerekecek. Neyse, bununla başa çıkabilirim. Ya tavuğun pençesi gibi çiziyorsun. Benim işim kesinlikle en iyisi olacak. Zaten bir şey çizdim. Çok az şey kaldı. Vay canına, Barbie hafife almışım. Gayet iyi gidiyor. Acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Bildim. Başka bir kurnaz planım var. Dikkat et Barbie, yakında çizecek hiçbir şeyin olmayacak. Bakalım fırça olmadan nasıl başa çıkacaksın? İşte o artık yok. Aferin. Neden gülüyorsun Suzy? Hayır, fırçamı mahvettin. Aynen öyle. Bu yüzden şu anda yenilgiyi kabul edebilirsin. Hayır, elimi bırakmayacağım. Tabii ya, birçok yolu var. Fırçanın diğer tarafını çizmeye çalışacağım. İşe yarıyor. Hiçbir şeye benzemiyor. Olamaz. Yine de oldu. Ver şunu bana. Fırçanı toz haline getireceğim. Şimdi kesinlikle başaramayacaksın. Bu haksızlık. Kurallara göre oynamıyorsun. Öyleyse ben de bunu yapacağım. Çizmeni siyah boya ile dolduracağım. Hayır yapma, onu mahvedeceksin. Aynen öyle. Ben bunu zaten istiyorum. Zaman tükeniyor. Durun. İşte benim işim bu. Çok güzel değil mi? Ya övünecek bir şeyim yok. Barbie her şeyi mahvetti.
No.
Kesin şu ki üzgünüm. Kaybettin. Bunu nasıl yaptın Barbie? İyi olduğunu sanıyordum. Ama bunu kendin istedin. Yaşasın, zafer benim. Bunu yaptım. Bu oyun konsolü sana kalıyor. Süper. Tüm testleri boşuna geçmedim. Oyun buna değdi. Çok mutluyum. Hadi hadi. Kazanmaya kadar çok az kaldı. İyi oynuyorsun, aferin sana. Ben de senden hoşlanıyorum. Çak bakalım dostum.